Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Şahin Kızılaslan. Kendisi Kare Kapital Yatırım Yönetimi ve Danışmanlık Limited Şirketi'nin kurucusu. Hoş geldiniz Şahin Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Sizler?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Mesleki deneyiminiz nedir?
Ee, efendim ben bin dokuz yüz seksen bir İstanbul doğumluyum. Ee, eğitim hayatım İstanbul'da geçti. Akabinde e, çocukluk hayalim olan bankacılığa başladım. iki bin dört iki bin beş yıllarına tekabül eder. Ee, öncelikle Garanti Bankası'nda e, genel müdürlükte bir risk yönetimi pozisyonunda başladım. Sonrasında Türkiye'nin hemen hemen en büyük önemli bankalarında e, üst gelir grubuna hizmet veren e, şubecilik deneyimlerim oldu. Bunların içinde isim vermemin sakıncası var mı bilmiyorum ama yani Yapı Kredi oldu, H S B C Premier'de çalıştım, Akbank'ta, akabinde Q N B Bank Private'da.
Tabii buyurun.
Sonrasında sermaye piyasaları tarafı başladı. E, buralarda da tacirler yatırım, yine yurt içi satış, e, hazine ürünleri, pazarlama, e, Turkish Yatırım, Gedik Yatırım gibi şirketlerde şube müdürlükleri, icra kurulu üyelikleri yaptım. Genelde üst gelir grubuna ve özel bankacılık müşterilerine hizmet verdim. Ee, İstanbul'un önemli bölgelerindeydim. Bebek, Etiler, Yeniköy, Zekeriyaköy gibi. Ee, bu mesleki deneyimin akabinde de geçmişten çok sevdiğim lise dostlarımla beraber e, artık kendi işimizi yapalım dedik ve e, bir şirket kurduk, bir ortaklık yaptık. O devam ediyor. Hala orada ortaklığımız da devam ediyor. Ben de akabinde kendi başıma biraz da hani kendi ufak tefek işlerimi de buradan yapalım diye Kare Kapital Yatırım Yönetimini e, kurdum. Tek ortağım. Ama farklı grup şirketlerinde ortaklıklarım da var. Ama Kare Kapital e, şu an e, yürüttüğümüz işin hemen hemen temel taşı diyebilirim.
Harikasınız. Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz Şahin Bey.
Teşekkür ederim.
Peki Şahin Bey, Kare Kapital Finansal Danışmanlık olarak müşterilerinize sunduğunuz hizmetlerden bahseder misiniz?
Tabii. Biz e, Kare Kapital olarak aslında uçtan uca bir e, finansal e, hizmet ve yönetim danışmanlığı hizmeti sunuyoruz. Yani bu uçtan uca ne demek? E, bir ihtiyaç tespit noktasından başlayıp e, ihtiyacın finansal olarak veya şirketteki verimlilik, yönetim tarafındaki aksaklıklar olmak üzere tamamını içine alan e, ve projenin sonunda da e, bize göre başarılı, genelde müşterilerimize göre başarılı bir şekilde sonlandırılan bir süreci yönetiyoruz.
Hı hı.
Tabii ki bu süreç bazen bitmiyor, devam ediyor. Bunların içinde işte çeşitli şirketlerin artık icra kuruluklu üyeliklerine veya yönetim kurulu üyeliklerinde bağımsız olarak e, teklifler oluyor, değerlendiriyoruz. Tabii ki oralarda da e, şirketi bırakmıyoruz. Görev alma, görev almaya devam ediyoruz. Burada neler sunuyoruz müşterilere? Ticari müşterilerimiz için özetleyecek olursam size. E, Burada uygun finansman koşullarına ulaşım ki Türkiye'deki bugünlerde, özellikle bugünlerde, yani bundan iki üç sene öncesinde çok farklı bir dünya vardı, çok farklı bir ülke vardı Türkiye'de. Yani düşük faiz politikası vardı ve e, enflasyonist ortamı da biraz yaratan bir e, koşuldu bu. Ama o dönemde tabii kaynaklara erişim daha kolaydı. Geçmişte de bazı dönemlerde kaynak erişimi kolay. Şimdi biraz da orası zorlaştı. Bu finansmana erişim olabilir. E, çeşitli e, firmaların büyüme vizyonları var ve yatırım yapmak isterler. E, yatırım kredileri olabilir. Belli bir dönem ödemesiz, uzun vadeli bir e, kaynak ihtiyaçları olabilir. Veya da bizim kendi bünyemizde yaptığımız mali analize göre e, şirketin verimliliğini arttırmaya yönelik e, veya atıl kapasitesini belirlemeye yönelik e, veya bazı maliyetleri aşağı çekmeye yönelik, işletme maliyetlerinden bahsediyorum. E, bunlara yönelik çalışmalar olabilir. Yani bunun işte stoklar çok az e, dönüyorsa ya da alacak devir hızı çok düşükse bunu yükseltmeye yönelik gibi. Bunların dışında yine profesyonel olarak çalıştığımız stratejik ortaklarımızla beraber yatırımlar, e, yatırım teşvikler, hibeler, e, çeşitli e, fon kullanımları, Avrupa destekli, işte yeşile, yeşil dönüşüme yönelik fonların kullanımı. Bunların doğru kişilere, doğru şekillerde ve doğru fizibilitelerle, doğru uygulamalarla aynı zamanda aktarılması konusunda da desteklerimiz oluyor. E, Son günlerin çok hoşlanmadığımız bir konusu da e, konkordatolar, iflas ertelemeleri. Ama bazen bunlar e, olmak zorunda ve firma sahipleri de bu konuda doğru bilgiye tam ulaşamayabiliyorlar. Çünkü kendi işleri de var bir yandan, devam etmek zorundalar. Onu bırakamıyorlar. E, bu da bir uzmanlık alanı.
Hı hı.
Günün sonunda biz e, Kare Kapital olarak birçok stratejik iş ortağıyla bir arada çalışıyoruz. Ve buradaki uygun çözümleri uygun müşteriye bir terzi usulü aslına bakarsanız, bir paket değil ama bir terzi usulü ihtiyacına göre e, sunuyoruz.
Hı hı.
Her müşterimizle aynı kapsamda da çalışmıyoruz.
Hı hı.
Yani sizin önce ihtiyaçlarınızı anlayıp ticari olarak ihtiyaçlarınıza uygun çözümleri size sunmayı e, hedefledik. E, bu noktada da dört yıldır faaliyet gösterdiğimiz düşünülürse e, ve hiç reklam yapmadığımız düşünülürse referans sistemiyle biraz da bizi önerenler sağ olsun. E, dolayısıyla böyle bir eş dost olduk artık birçoğu müşterimizle de. E, ilişkilerimiz ticari anlamda devam ediyor.
Harikasınız. Tabii bu noktada aslında güvenilirlik çok önemli. Bu sürdürülebilirliği de sağlıyor.
Tek önemli faktörlerden bir tanesi bu.
Evet.
Yani çünkü patron sizden bir şey istediği zaman bunu şöyle yapıyor. Açıkçası şöyle yapıyor. E, bize bize bir şey istiyor ama tabii ki çok zeki insanlar şirket sahipleri.
Hı hı.
Yani ya, o, o iş o işi iyi biliyorlar, işlerini çok iyi biliyorlar. Bunu bizden istiyorlar.
Hı hı.
Bizden isterken başkalarından da istiyorlar aslında. Ama günün sonunda bizi tercih etmelerinin sebebi çünkü yani gerçekten bunlara tamamen şey, ben meslek hayatım, bankacılık hayatım da böyle geçti.
Hı hı.
E, bir ufak, çok küçük de bir sır verebilirim bununla ilgili anekdot olarak. E, güvenilirliğimizi gördükten sonra zaten aslında bize biraz daha fazla iş vermeye başlıyorlar. Ben bankacılık hayatımda şunu yaşa-, şunu yaptım. Yani benim bir mevduatla ilgili atıyorum, vade çok basit bir ürün, vadeli mevduat hepinizin vardır, ee, izleyicilerimizin de vardır.
Hı hı.
Bankaya gider, işte bir milyonunuz var, işte pazarlık yaparsınız. Yani ne verdin? kırk beş. Ya işte ben çekiyorum paramı kırk iki. Ya olmadı kırk üç, ya yükseltir onu banka. Ya ben de ben çalıştığım dönemde benimle beraber bu işi yapan başka arkadaşlarım var. Şunu yapmadım hiçbir zaman. Mevduat faizimiz kaç? kırk beş. Paramı çekiyorum. Ya tamam kırk altı, kırk yedi. Hiç yapmadım. Neyse elimdeki güç. Bunu kullandım. Parasını çekiyor mu müşteri? Peki ya yapabileceğim bir şey yok. Yani benim kurumumun uyguladığı faiz bu.
Hı hı.
Daha üstü yok. Buyurun paranızı çekebilirsiniz. Yani bu siz zaten bir süre sonra müşteride doğal olarak o ürün için bile olsa bir güven oluşturuyor. Ve bu güven bizim ticari hayatımıza çok yansıdı.
Hı hı.
Bunun etkilerini biz yaşadık, yaşıyoruz. İyi ki de böyle yapmışız diyorum.
Evet, bu da tecrübelerinizden biri. Eee, aslında örnek alınması gereken.
Evet.
Çok doğru, çok haklısınız.
Dürüstlük.
Tebrik ediyorum sizi. Peki, eee, bu hizmetleri ticari müşterilerinize sunarken sektördeki hangi alanda oluşan boşluğu hedeflediniz?
Ya aslına bakarsanız yola çıkarken bir hedefim, yani bu anlamda bir hedefimiz yoktu ama şunu biliyorduk. Yani bu iş e, finansal yönetim, yönetim danışmanlığı, finansal danışmanlık, artık adına ne dersiniz? Yani bu iş çok büyük çaplı şirketlerde olacak iş değil. Zaten C F O var, ekibi var, finans ekibi var, çok büyük bir kadrosu var.
Hı hı.
Zaten profesyonel yönetiliyor. Ee, çok küçük işlerde de olmaz. Orada da patron her şeyi zaten aklında tutabiliyor, yapabiliyor, kendisi yürütebiliyor. Hem işini hem finansını zaten yapabiliyor.
Hı hı.
Ama bu iki büyük, e, büyük ve küçük müşteriyi çıkarttığınızda ortada kocaman bir pazar var.
Hı hı.
Yani bu da, yani bu da sektörün yetmiş beş seksenlerine yakın bir pazar var. O, yani orta boy işletmeler, küçük boy işletmeler, KOBİ'ler, e, işte on kişi çalıştıranlar ve hatta KOBİ tanımı biraz geniş Türkiye'de farklıdır.
Hı hı.
Yani hani cirosu kocaman büyük cirolar ama KOBİ sayılır. E, yani yüz, yüz elli, iki yüz personel, belki dört yüz personele kadar olan şirketlerle de çalışıyoruz.
Hı hı.
E, çok şubeli şirketlerle de çalışıyoruz. Yabancı ortağı olan bir iki tane ufak firma, bir iki tane firmamız var. Onlarla daha proje bazlı çalışıyoruz. Ama pazar geniş.
Hı hı.
Ee, biz bunu biraz daha tabii işin içine girdikten sonra e, açıkçası anladık. Hani burada yer almak istedik. Ee, yer alma istememizin sebebi de şu. Yani bu şirketin bir ihtiyacı. Bizimle çalıştıktan sonra bunu anlıyor. Ya da bir arkadaşı çalışıyorsa başka bir danışman, önemli değil. Bu ihtiyacı ancak o zaman anlayabiliyor firma patronu.
Hı hı.
Patronlar da çünkü biraz doğal olarak sıfırdan kurmuş, yürütmüş, büyütmüş. Ben her şeyi, her şeyi biliyor adam. Yani düşünüyor. Haksız da değil ya, biliyor da.
Hı hı.
Ama yani siz ahşap masa üretiyorsunuz. Tamam, ahşaptan anlıyorsunuz, üretimden anlıyorsunuz. Evet tamam ama sizin artık personel sayınız beş değil, altmış olmuş.
Hı hı.
Bu personelin hangisi verimli çalışıyor?
Veya finans, bir finans bir finansman kullanmanız gerekiyor ama siz kullanmıyorsunuz çünkü öz kaynağınıza dönmeye çalışıyorsunuz. Ama öz kaynakla dönmek ne kadar mantıklı?
Hı hı.
Yani bu sefer sermayenin geri dönüş oranını etkiliyorsunuz. Yani verimliliği etkiliyorsunuz. Yani finans bir şirketin kalbi temelde. Ve e, biz oradaki hani ufak tefek dokunuşlarla, bazen büyük dokunuşlarla bu farkı ortaya koyduğumuzda, ki bizim ortaya koyduğumuz fark da tamamen ölçülebilir ve analitik. E, bunu yaptığımızda açıkçası e, ciddi bir alana hitap ettiğimizi gördük. Bazen işin altından kalkamadığımız zamanlar da oldu. Ekibi çok hızlı büyütmek zorunda kaldık. E, bazen daha sakin zamanlarımız oldu. E, bugünlerde zor günler geçiriyoruz. E, üç dört ay sonrası için daha da e, karamsar olma yönündeyim açıkçası. Ben biraz daha kötümser taraftayım. E, sıkışıklık giderek e, artacakmış gibi duruyor. Ödeme ta- tahsilatlar biraz daha uzayacakmış gibi duruyor. Bu noktada finans yönetimi çok önemli.
Çok doğru.
E, yani bunu çok samimi içten söylüyorum. Hiçbir şirket sahibi göz ardı etmemeli. E, ve birisi, birisi de çalışsın çalışması önemli ama finansı biraz daha bugünlerde yönetim merkezine koymak gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki Şahin Bey, eee, çok güzel, çok detaylı anlattınız. Çok da anlaşılabilir bir dildeydi. Çok teşekkür ediyoruz ama şunu da sormadan, eee, geçemeyeceğim. Bireysel müşterilerinize sunduğunuz hizmetler nelerdir? Bundan da bahseder misiniz?
Tabii ki ya bireysel müşteriler aslında bu işin bir parçası olarak kendiliğinden gelişti. Çünkü firmanın işte ihtiyaçlarını görünce mesela patron, patronun ailesi, kızı, çocuğu, yeğeni, bunların da paraları var. Bunları ne yapalım?
Hı hı.
İşte benim de nasıl olsa geçmiş profesyonel hayatım bu. İşte burada da bireysel müşterilerin hesaplarının yönetimleri, vadeli mevduatlar, fonlar, fon seçimleri, e, döviz tevdiat hesapları varsa bunların değerlendirilmesi, yurt dışında bir hesap açmak istiyorsa bunların organizasyonu gibi ve Eurobondlarla başlayan, biten tezgah üstü türev ürünlerle. Yani bildiğiniz bir süpermarket, bir finans, bireysel yatırım ürünleri süpermarketinin rafında olan tüm ürünlerin hepsine detayıyla, teferruatıyla hakimiz. Burada müşterinin risk profil anketini yapıp ona uygun ürünleri ortaya koyup uygun olmayan ürünlerden uzak durmasını sağlayıp, ki burada S P K mevzuatı da zaten devreye giriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani e, bu şekilde bir çeşitlendirme yapıyoruz. E, ama hani son zamanlarda bu sene olmasa bile Eurobond'u biraz burada fazla öne çıkardık. E, döviz cinsinden bir enstrüman. E, ama hani bireysel tarafta sunduğumuz hizmetler genelde şirketlerin patron, aile, yakını veya ufak tefek çalışanların portföylerinin idare edilmesi gibi.
Onlara da destek veriyorsunuz.
Evet.
Peki Eurobond dediniz. Bunu açacak olursak bize daha detaylı anlatır mısınız?
Tabii yani şöyle, Türkiye'de Eurobond bireysel yatırımcılar tarafından çok çok iyi bilinen bir ürün değil. Bunun buna yatırım yapmak biraz da riskli bir üründür. Risk seviyesi beştir. bir ile beş aralığında beş en yüksek risk seviyesi. Ee, hani her yatırımcıya uygun olmayabilir.
E, ama genel anlamda Eurobond nedir derseniz, e, devletlerin veya kurumların kendi para birimleri, ülkenin para birimi dışında çıkarttığı borçlanma araçlarıdır, bir tahvildir. Bunun Türk lirası cinsinden çıkarırsanız tahvil olur, döviz cinsinden çıkarırsanız Eurobond adı verilir.
Hı.
Yani Euro, Eurobond olması Euro olduğu anlamına gelmiyor. Bunlar dolarla da olabilir, Euro'yla da olabilir.
Hı hı.
Farklı ülkelerde farklı isimlerle de var. Yani Japonya'da Samurai Bond denir, Yankee Bond denir Amerika'da gibi gibi. Ama Eurobond genel hatlarıyla ne derseniz, bir şirket veya bir devlet bir kıymet çıkartır. Der ki ben borçlanmak istiyorum.
Hı hı.
E, piyasaya bir menkul kıymet satar. Yurt dışına satar.
Hı hı.
Siz bunu bireysel müşteri olarak gidip yurt dışındaki bir satıl, yani Türkiye'den ihraç edilmiş ama yurt dışına satılan bir e, Eurobond almak için birazcık finansal okuryazarlığınızın yüksek olması gerekiyor.
Hı.
Ve hangi Eurobond'u alacağınız da sizin için önemli. Yani burada yaşınız önemli. E, hangi vadede bir getiri elde etmek istediğiniz önemli. Kısa vadeli mi bu işi yapacaksınız? Uzun vadeli mi yapacaksınız? Veya burada sadece bir nakit akışı mı sağlamak istiyorsunuz? Bugün Türkiye sokağa çıksanız her bugünlerde yaz ayları ya, herkes de gurbetçiler geliyor ya şimdi.
Hı hı.
Herkes bunların emekli maaşlarına takık değil mi?
Evet.
Yani adam orada bin euro emekli maaşı alıyor, ben buna takığım.
Hı hı.
Sen de Türkiye'de belirli bir döviz cinsinden birikim elde edip yıllar boyunca bin euro sabit olarak bu getiriyi elde edebilecek bir enstrümana yatırım yapabilirsin.
Hı hı.
İşte bunun adı Eurobond. Bunun başka çaresi de şu anda bilinen piyasada yok.
Hı hı.
Uzun vadeli olarak. Bugün iki bin kırk iki bin kırk yedi vadeli bir Eurobond'u satın aldığınızda şekli, şartı belli. Ne kadar para ödeyeceksiniz belli.
Hı hı.
Size hangi ayda, hangi tutarda bir kupon ödemesi, bu faizdir. Kupon öde, yani kupon denir ama bir faiz ödemesidir.
Hı hı.
Ana paranın üzerinden bir para verirler size.
Hı hı.
iki bin kırk yedi yılına kadar alacağınız para belli. Aslında siz neredeyse bir Alman hükümetinden emekli olmuşsunuz gibi. Belirli bir birikimi buraya aktardığınız zaman onun e, bir oranı var, getirisi var, satın alma maliyeti var.
Evet.
Tabii ki bir vergilendirme boyutu da var ama bunlar çok detaylı konular. Yani Eurobond'u ben size burada gerçekten iki gün anlatırım.
Hı hı.
Ama e, bir şey yaramaz. Yani e, bunu merak eden e, kişiler varsa, döviz, ben bir sabit getiri elde etmek istiyorum. Ama bu getiriyi de döviz cinsinden elde etmek istiyorum. Çünkü Türkiye'de yaşıyorum. Çünkü korkuyorum. Kur riski taşıyorum.
Hı hı.
Yani ben bugün e, yirmi bin lira emekli maaşı alıyorum ama bir işe yaramaz. Ama bugün size bin dört yüz dolar boy, hayatınızın sonuna kadar bin dört yüz dolar Türkiye'de yetebilir.
Hı hı.
Belki dünyanın başka ülkelerine yetebilir. Bunu çok büyük size'larda da yapabiliriz. Şirket müşterilerimiz de bu alana yatırım yaparlar. Bireysel müşterilerimiz özellikle bunu doğru ve düzgün anlattığımız zaman, detaylı anlattığımız zaman buna e, çok ilgi gösteriyorlar. E, Türkiye bu konuda biraz gelişen bir noktada, bireysel yatırımcı henüz çok fazla ulaşmadı.
Hı hı.
E, ama çok küçük paraları olanlar da içinde Eurobond barındıran yatırım fonlarını tercih ederek belirli bir nakit akışı sağlamasalar da mevduatın döviz tevdiat hesaplarındaki mevduat faizinin nispeten üzerinde bir getiriyi daha düşük bir riskle elde edebilirler.
Harikasınız. Aslında bu sizin dediğiniz gibi biraz da bankacılık, eee, tarafınız ağır basıyor sanırım, değil mi?
Evet.
Buradaki bilgileriniz, deneyiminiz, tecrübeniz bu taraftaki işinize de yansıyor. Aslında bir bütün.
Bir bütün. Evet.
Evet, yani güvenilirlik ve evet sürdürülebilirlik çok çok önemli ama doğru bilgiye sahip olmak ve bunu hayata geçirebilmek çok önemli.
Evet. Çok kısacık araya gireyim. Yani tabii ki bankacılık ve sonrasında sermaye piyasalarında çalışmış olmamın bana kattığı etki var. Benim gibi başka arkadaşlar da var piyasada. Ama ben bunu severek, yani çocukluk hayalim.
Hıı. Hı hı.
Borsacı olmak çocukluk hayalimdi. Ee, dolayısıyla Eurobond da benim yaşlılık hayalim. Yani ben burada kendimin yapmayacağı ya da kendim için planlamadığım bir şeyi kimseye anlatmadım, müşteri anlatmıyorum.
Hı hı. Doğru.
Kendi planım da bu zaten yaşlılık için.
Hı hı.
Belirli bir döviz birikimim olsun. O döviz birikimimi ülkemin güzel Eurobond yani Euro tahvillerine yatırım yapayım ve ben düzenli olarak bir döviz cinsinden nakit akışı sağlayayım. Çünkü kendimi korumak istiyorum. Yaşlılığımı kor, hayat standartımı korumak istiyorum aslında.
Hı hı.
Temelde bu. Ya ölmemek istiyoruz değil mi? Yani bir çalışırken yaşadığımız o geliri E, ama emeklilikte bunu yapamıyoruz.
Evet, evet.
Yani E Y T ile vursa da olmuyor.
Maalesef.
T, T L cinsinden yapamıyoruz bunu.
Maalesef.
Döviz cinsinden. Ondan sonra dünyayı gezelim. Tabii ki bunun vergileri var. Hangi bondu, hangi euro bondu almak lazım, hangisini almak lazım. İşte orada profesyonellik devreye giriyor. O da benim şansım.
Hı hı.
Allah nasip etti. Bebek, Etiler. Türkiye'nin en önemli insanlarıyla çalıştım. En büyük müşterileriyle çalıştım.
Hı hı.
En büyük bankaların özel bankacılık birimlerinde çalıştım. O da benim şansım oldu. E, bu şansı bu yaştan sonra da e, uygun kişilere de dilim döndüğünce anlatmaya çabalıyorum.
Çok güzel. Bu yönleriniz zaten, eee, sizi en çok rakiplerinizden ve, eee, meslektaşlarınızdan ayıran özelliklerinizdi. Harikasınız. Bundan sonrası için de başarılarınız daim olsun Şahin Bey. Umarım her şey gönlünüzce olur. Eee, en güzel işlerde imzalarınızın olacağından eminim ben. Bundan sonrası için de umarım yine aynı şekilde haberlerinizi alırız.
Çok naziksiniz.
Ama programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Çok keyifli bir sohbeti, çok detaylı, çok güzel bilgiler aldık sizden. Seyircilerimize son sözleriniz nelerdir Şahin Bey?
Yani şu, son sözler gibi değil ama ülkemizde her şey çok hızlı değişiyor. Yani akşamdan sabaha değişiyor. Yani iş gününden da bank iş gününden daha fazla regülasyon yapılıyor bankacılık sektörüne. Bunu takip etmenizin çok ihtimali yok. Bizim var. <laughs> Çünkü biz bununla yatıp bununla kalkıyoruz. Ee, herhangi bir finansal danışman, güvenebileceğiniz birilerini bulduğunuz zaman bunları etrafınızdan uzaklaştırmayın. Bilakis yakın tutun. Belki yakın gelecekte de bu iş Türkiye'de e, çok daha fazla e, alana hitap edecek. E, biraz daha e, işimiz yoğunlaşacak, artacak e, diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Çok naziksiniz. Sağ olun söz verdiğiniz için de.
Biz teşekkür ediyoruz katılımınız için. Çok sağ olun Şahin Bey. Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Şahin Kızılaslan bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.